Beraber sürekli olayları takip ediyoruz. Kar ve buz mücadelesine uygun donanımlarla çıkmaları gerekiyor. Kar ve buz Uzun yıllardan beri görmediğimiz bir kar yağışıyla karşı karşıyayız. Ankara-İstanbul hattında 80 santime yakın, Güneydoğu Anadolu'daki Gaziantep, Osmaniye, Adana hattında 60 santime yakın bir karla karşı karşıya kaldık. Genel müdürümüz başta olmak üzere 24 saat çalışıyoruz. Bu merkezden de tüm Türkiye'deki mücadeleyi ve araçları yönetme imkanımız var. 12.600 personel ve 11.000 makine ve ekipmanla bu kar mücadelesini devam ettiriyoruz. 446 adet merkezde bu yönlendirmeyi yapıyoruz. Şu anda devlet yollarımızın tamamı açık. Otoyollarımızdan da İstanbul-Ankara hattında Saydurt Gerede'de bir yığılma vardı tırların kaymasından dolayı. Şu anda oraya ekiplerimiz müdahale ediyor. İnşallah 200 saat içerisinde onu da açmayı planlıyoruz. İstanbul istikametinden Bolu istikametine otoyolu kullanarak gelenleri Düzce'de bekletiyoruz. Bu nedenle İstanbul'dan çıkacakların şu anda yol açılana kadar, otoyol açılana kadar devlet yolunu kullanmasının uygun olacağını değerlendiriyoruz. 750 tane kar mücadele aracımızda kamera var. 6500 adet aracımızda da araç takip sistemi var. Buradan yönlendirebiliyoruz, görebiliyoruz ve iletişim sağlayabiliyoruz. Burada haritada görüldüğü üzere trafik yoğunluğu haritası var. Kırmızı olan bölümler yoğun trafiğin olduğu yerlerini gösteriyor. Buna bakaraktan da müdahale edebiliyoruz. Bu şekilde yönlendirme yapabiliyoruz. Kış şartlarında yola çıkacak kişiler kar ve buz mücadelesine uygun donanımlı araçlarla çıkmaları lazım. Araçları bakımlı olması lazım. Uykusuz yola çıkmamaları lazım. Araçlarında zincir, takoz, çekme halat olması lazım. Lastikleri kış şartlarına uygun olması lazım. Bir de ayrıyeten kar ve buzda sürücülük yapabilecek özellikte olduğuna kendine inanan insanların çıkması lazım.
Bulunuyor. Bu verileri sizden alalım önce.
Kamera takılı 750 adet kar mücadele
Tam ekran yapabiliyoruz mu? Yok.
takip edebiliyoruz. Bunların 750 adedinde kamera takılı, 6500 adedinde de araç takip sistemi takılı.